Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Canım Annem setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes sabırsızlıkla dizinin yeni bölümlerini bekliyor. Ve tabii önümüzdeki hafta dizide yepyeni olaylar, yepyeni gündem yaranacak. Bundan sonra herkes dizideki olaylara sevinecek diyebiliriz. Çünkü artık Nazlı her şeyi öğrendi. Bundan sonra Melek'in yaptıkları Asude'nin oyunlarını ortaya çıkaracak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.